Bölüm 46. Khemri'nin ikinci Savaşı. Kara piramitten dışarıya öncelikle bir enerji dalgası yayıldı. Her yöne dağılıyordu yavaşça. Gölgeler kumlar üzerinde ilerliyor ve sahip oldukları soğuk karanlık güneşin tüm ışığını ve ısısını sömürüyordu. Krallar şehrini bir gölge sarmıştı. Piramidin zirvesinden dev bir ışın süzmesi fırladı. Karanlığın içinden ölüler diyarından gelen Nagash'ın gözlerinin olması gereken yerde ölüm ve kıyamet vardı. Savaşa katılmıştı. Kısa bir anlığına savaş sahasındaki bütün varlıklar dönüp ne olduğuna baka kaldı. Setra'nın birlikleri bile hareketsizdi. Ölüm tanrısına ne yapabilirlerdi ki? Tek bir ruh bu korkuya karşı ayakta duruyordu. Gururu efsanevi ve iradesi yılmaz olan Setra. Kükremesiyle beraber ordularını bir araya toplayıp saldırıya devam etti. Nehekaralılar ölümsüzlere karşı saldırıyor, yer altından ise böcekler yükseliyordu. Son adamlarına kadar baş kaldırısına devam eden Nehekaralılar Nagash'ı öldürmek için savaşıyorlardı. İlk deneyen dev bir bronz kolosus oldu. Dev savaşçı kılıcını kaldırdı ama Nagash'ın bir bakışıyla dağıldı. Ölüm rahibi Almanra bu zengin büyü akışını savaşçıları delirtmek için kullanmaya çalıştı. Elindeki eski tozlu papirüsten yapılma parşömen alev aldı. Yeraltı dünyasına yaptığı çağrı Nehekaralılar tarafından değil, Nagash tarafından cevap alıyordu. Nagash'ın artık oranın yeni efendisi olduğunu anlayan ölüm rahipleri tarikatı dehşet içindeydiler. Mızraklı birlikler Nagash'a yakındı. Saldırıya geçecekleri an alevden kelleler bir fırtına eşliğinde saflarına girdi. Büyük ateş topları üzerlerine yağıyordu. Buna rağmen mızraklarıyla Nagash'a doğru taarruz etmeye devam ettiler. Nagash bir tanrı olsa bile zarar göremez durumda değildi henüz. Mızrak darbeleri zırhından siyah bir sıvının akmasına sebep oluyordu. Nagash'ın ayaklarının altında kumlardan yeni bir oyuncu dahil oldu savaşa. Prens Apophas, Numa'nın lanetli bok böceği lordu ayaklanmıştı. Yeraltı dünyasında yerini alacak bir ruh arıyordu. 13'lü konseyin bir ajanı ona ölümün bile yenemeyeceği bir varlığı nasıl durduracağını anlatmıştı. Prens mezarından ayaklandı. Elinde ebedilerin yok edicisi kılıcı vardı. Nagash'a arkadan saplayarak bedenini yarmaya başladı. Nagash binlerce yıldır böylesine bir azap çekmediği için bağırışları alanda herkesce duyuldu. Kılıç Nagash'ın göğsüne saplı halde dururken Apophas kılıcın ve ellerinin soğuduğunu fark etti. Kılıç yavaşça yok oluyordu. Apophas ve Nagash yüz yüzeydi. Nagash'ın elinde garip mor bir ışık süzmesi vardı ve acısı bütün bedenini kaplıyordu. Karanlık yoksunluk onu içine çekmeden önce Apophas Nagash'ın alaycı kahkahasını son bir kez duydu. Nagash, Prens Apophas'ın bedenini çöle doğru fırlattığında Setra'nın orduları Nagash'a doğru ilerlemeye çalışıyordu. At arabalı lejyonları düşman ordusunu biçerek yolunu açıyordu. Nagash ruhani bir tırpan yollayarak Düzinelerce at arabasını yok etti. At arabalarının son 180 metresi kaldığında Nagash gözlerinden çıkan ışınlarla kalanların birçoğunu yok etti. Son 45 metre kaldığında geriye sadece Setra ve 3 kraliyet muhafızı kalmıştı. Kanatlı lejyonundan ise bir düzine kalmıştı. Hala ilerlediklerini gören Nagash ellerini çarparak bir büyü yaptı. Yer altından kemikler ve ruhlar uzanarak arabaların tekerleklerini tutmaya başladı. Setra ve kraliyet muhafızlarının araçları tutulup yavaşlatılabilecek durumda değildi. Çok ağır ve büyüklerdi. Hafif olan kanatlı lejyonların at arabaları saplanıp kumlara gömüldü. Setra ve muhafızları vardıklarında Setra'nın kılıcını saplamasıyla Nagash neredeyse ikiye ayrılacaktı. Petra'nın kılıcı hala ışıldıyordu ve karanlığı adeta kesiyordu. Elçi Hebetar, kraliyet muhafızlarının lideri ve Setra'nın yeni atanmış elçisi, at arabasını Nagash'ın üzerine sürerek aracını patlattı. Nagash yere düşmüştü ve yavaşça kalkmaya çabalarken Setra etrafında tanrıların at arabasıyla ikinci bir saldırıya hazırlanıyordu. Nagash çaresizce yatarken Setra'nın yüce savaş arabası adeta güneş tanrısının ışığıyla parlıyordu. Nagash çığlıktan bir feryat kopararak asasını Setra'ya doğrulttu. Krallar kralını büyülerden koruyan Usurian'a ait büyülü tılsım çalışmamıştı. Ruh emen bir miyazmaya maruz kalan Setra yılmaz iradesiyle bir daha kalktı. Nagash'a onurlu bir düello yapması konusunda meydan okudu. Nagash yüce ve güçlü bir varlık olmasına karşın bir korkaktı. Bu meydan okumayı kabul etmedi. Setra Nagash'a doğru atılmaya çalıştı ama görünmez bir güç onu yakaladı. Bedeni havaya doğru kalktı ve çaresizce Nagash'ın gölgesinde havalanmaya devam etti. Ufak bedeni Nagash'a kıyasla hiçbir şeydi. Nagash bir teklifte bulundu. Seni küçük düşürdüm. En gururlu kral Setra. Fakat sana onurunu geri vermeyi teklif ediyorum. Önümde boyun eğ ve benim ölümsüz hizmetkarlarımdan biri ol. Veya beni reddet ve yok ol dedi. Setra başka hiçbir şey söylemedi. Nagash'ın onu saran büyüsünde hala direnmeye çabalıyordu. Fakat başarılı olamadı. Kafasını kaldırdı, Nagash'ın gözlerine doğru baktı. Yok olmakta olan dünyanın son çağında yankılanacak olan o sözleri söyledi. Setra boyun eğmez, hükmeder. Bu son baş kaldıran çıkışıyla beraber Setra'nın kaderi kesinleşmişti. Bir pençe edasıyla parlayan zümrütten ışık meydana geldi ve havayı ikiye bölercesine bir ses çıkarırken Setra'nın bedeni parçalandı. Kırılmış kemikler tek bir kez titredi ve durdu. Setra sonunda yenilmişti.